Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün 10 gündür video atmayan Ceren'in dramını dinleyeceksiniz arkadaşlar. Öncelikle 10 gündür video atmıyorum, evet. Ama arada shorts falan atıyordum. Geçen attığım shorts'ta olay olmuş. Bir sürü böyle yorum <laughs> 45 günlük bir kızın beslenme rutini gibi bir video atmıştım da nedense benim takipçilerim ya da beni takip edenler ya da benim kitlem mizaha mı kapalı yoksa benim yaptığım mizaha mı kapalı yoksa her yaptığımı bir kitle var linçlemek için yer mi arıyor, onu tam olarak çözemedim ama bugün taco mukbang yapıyoruz. Konu başka bir konunun mukbang'i, o yüzden devam. Şimdi jelibon var bir sürü, güzel, acı güzel geldi. Arkadaşlar anlatıyorum. Fark ettiyseniz arkadaşlar kendimi arıyorken olmaktan korktuğum yerdeyim. <laughs> Burası benim odamdı. Yani biz odaları değiştirmeden önce bir salona geçtik ya, sonra orası daha büyük diye. Tekrar odama geçtik arkadaşlar. Çünkü artık benim için taşınma vakti geldi. Ev falan bayağı yerleşti. Aslında durum şu arkadaşlar. Evi yerleştirmekten bir de bu acayip derecede bir sıkışma oldu. Ben sanırım biraz rahat hareket ettiğim için. <laughs> Ali de öyle. Bizim işler böyle biraz sıkıştı. Daha doğrusu şöyle. Ev yerleştirme işi başlı başına bir skandaldı. Yani o ev bir türlü yerleşmiyor. Yani bu evde benim o kadar çok eşyam varmış ki. İncik cincik ebük gübük. O hatıra saklayayım. Bu hatıra aman vermeyeyim. Diye dire diye çok fazla eşyam vardı anlayacağınız. Onların hepsini evde Ali'nin çalışma odası yapmak istediğimiz yere yığdık. Ama oraların temizlenmesi. Bir de arkadaşlar inanın size o tesisat işi bitmiyor yeni eve çıktığınızda. Yani bizim o sürecimiz biraz uzundu. Yani bileyim bir termosifonu bağlatıyorsun. Bir de bizim evimizde ilk oturan biz olacaktık dairemizde. O yüzden de böyle banyoda havlu koymak için falan yerler var ya. Havlu askılıkları ya da ne bileyim tuvalet kağıdı koymak için hiçbiri yoktu. <laughs> Mutfak ışığımız falan hat gitmemiz, mutfağın ışığı yanmıyor çünkü bağlanmamış. Şimdi diyeceksiniz ki Ceren abartma, bir eve taşınacaksın, bir ev temizleyeceksin. Öyle küçük şeyler her zaman olur. İşte arkadaşlar olmuyor öyle. <laughs> Şöyle bu sürede de tabii ki dans provası yapıyoruz Ali ile. Bu arada yani biz dans kursu almıyoruz. Kendi kafamıza göre bir dans koreografisi üzerinden ilerliyoruz. Onun dışında düğünde kınada yapmak istediğim şovları arkadaşlarıma anlatıyorum. Herkesin ayrı bir görevi var mesela. O görevi herkese ezberletiyorsun. Onlarla prova yapıyorsun. Benim birkaç tane de öyle isteğim oldu arkadaşlarımdan. Sağ olsun onlar da beni kırmadılar.
Bak benim 13 Haziran'da dış çekimim var. Biz düğünden önce yapmak istedik dış çekimi. Düğünden sonra kalmasın diye. Düğün gününde çok sıkışmayalım diye. Çünkü düğün gününde ya da sen kuaförde 11'de kuaföre gidiyorsun, 1'de çıkıyorsun. Ondan sonra dış çekim yapıyorsun. Benim akşama da bride party'm var bu arada. Her süreçte video çekiyorum orada. Hiç kuşkunuz olmasın. Arkadaşlar ben aylar öncesinden bir video çekmeye başladım. Evi tuttuk. Evi ilk girdiğimizde temizlik için. Eve tekrar tekrar giderken mesela çamaşır makinesi kuruldu, o yapıldı, bu yapıldı. Evin böyle ev için şu an anlattıklarım çok yüzeysel çektim aslında ama çünkü o kadar haldır huldur iş yapıyorsun ki. Ve o eşyalar kuruldu mesela annem aspiritli suyla hepsini sildirdi. Tekrar üzerinde kabasını sildirdi. Ondan sonra kurulattı. Yani daha doğrusu bunların çoğunu kendi yaptı ama o süre zarfında da bir mutfak düşünün. O eşyaların hepsi yıkanıp kurulanıp konuluyor her yere. Şimdi benim dolaplarım falan var, mutfak dolabı falan. Onlar kurulacak <clears throat> pazar günü. Bu sonra cumartesi günü mezuniyet çekimi var. Ben mezun oluyorum da 7 sene sonra. <laughs> Bu arada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bunların tabii ki hepsi oldu mu oldu mu olmuyor. Yani oldu bitti gibi olmuyor. Çünkü <laughs> bu süreçte arkadaşlar hesapta olmayan o kadar çok masrafımız oldu ki. Ya mesela eve tüp aldık. O da hesapta olmayan bir masraf. <laughs> Ya bu tüplerin depozitosu falan da çok pahalıymış bu arada. Çekim, dış çekim günü mesela. Dış ses Hüseyin, Ali, ben ve ablam gideceğiz biz dış çekime. Ve o gün de mesela durdun kalktın, yedin, içtin bilmem ne. Yani arkadaşlar böyle düşününce aslında bu süreci yaşamak keyifli. Size can sıkıcı olan tarafını söylüyorum. Hesapta olmayan ya da hesapladığınızdan daha çok olan masraflar. Şimdi devir çok acayip bir devir oldu. Dün sorduğun 10 liralık şey bugün oluyor 30 lira yani. Bir günde bile 20 lira atıyor yani. Dolayısıyla ben de erken rezervasyon durumları da her yerde olmuyor. Mesela araba süslemecisinde olmadı. Bir araba süslemecisi 600 lira para istedi. Ay nasıl canım sıkıldı. <laughs> Ya şimdi sizden saklayacak değilim, tamam mı? Yani böyle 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 100 liralar birikiyor, birikiyor, birikiyor. <laughs> 10 bin lira oluyor, anladınız mı? Yani aslında bu süreçte beni en çok yoran şeylerden biri temizlikti. Abi ben temizlik yapmayı hiç sevmiyorum. Ve bu arada boya boyanacak misafirler geleceği için annemin de kendi kendine bir telaşı var yani. Burada gelecek olanları da zaten çok çok sevdiğim için bizim evimizde olan akrabalara.
O konuda bir sıkıntım yok. Zaten açıkçası özellikle düğüne bir hafta kala annemin benden bir beklentisi de yok. <laughs> Daha çok senin evini daha yerleştiremedik, gidelim yerleştirelim falan diyor. Mesela ben şu an bu videoyu kapatıp eve gideceğim. Ali'nin odasını düzenleyeceğim. Bugün kitaplık falan söylemiştim ona. Onlar gelecekti. Pazar günü onlar kurulacak ya, onların hepsini ayırmam lazım falan. Şimdi Bride Partisi için ben bir mekan tutmak istemedim. Abi mekanda 3.500 lira falan istiyor arkadaşlar. Sadece organizasyona, bir de mekana 1000 lira falan verecekmişim. 4.500 lira ben sadece 3 saat Bride Partisi yapacakmışım. <laughs> Ya ben öyle bir dünyada yaşamıyorum dedim yani. Neyse. Benim de evin terası var. Sizce nasıl olur? Teras süsleyeceğim. Ben çok güzel şeyler aldım zaten. Bu 120 santimlik bright yazıları falan var ya. Onlardan aldım mesela. Bu alkolsüz simli şampanyalar var ya. Gazlı içecek olarak geçiyor. Onlardan aldım mesela. Bir tanesini Ayşe almış sağ olsun. Ve kızlara taç aldım. Zaten kızlar gelirken sabahlıklarıyla gelecekler. Bridesmaid yazan. Onları da hepsi aynı sabahlık. Ben yani böyle çok güzel süslemeler aldım. Böyle gold ve pembe benim temam. Gold pembe balonlar falan aldım. Terasla yapacağım inşallah. Sizce nasıl olur Bride Partisi? Bride Partisi'nde bize yapılmalık şeyler söyle. Mesela Bride Partisi yapmış olan ya da yapacak olan izleyicim varsa eğer şu anda lütfen bana aşağıdan yorumlardan yazsın ya da Instagram'dan ulaşsın. Bu arada arkadaşlar onu da söyleyeyim. Dış çekim sürecini, ev sürecini vesaire merak ediyorsunuz. Instagram'a gelmenin tam zamanı. Çünkü bu aralar orası aktiflik. Bak size söylüyorum. Çünkü YouTube'a kısa metraj atamadığım için ya da shorts olarak hikaye attıklarımı atamayacağım için Instagram patlayacak arkadaşlar. Bak 2022 benim Instagram senem olabilir. Çok güzel planlarım var. Influencer'la adım adım gidiyor olabilirim arkadaşlar. Bu arada Instagram'dan mesaj atan, eski videolarını atlıyorum yapanlara çok çok teşekkür ediyorum. Ben de size çok özledim, yemin ederim. Bu evin işi, öbürünün evin işi, Ali'nin sınavları, bir de döngü de çok değişti. Şimdi bu odaya geri taşındık ya. Mesela Ali sınavdan geliyor, uyumak istiyor. Ben video çekemiyorum. Nerede video çekeceğim? Böyle durumlar oluyor yani. Ali'nin okulda olduğu, sınava gittiği zamanda da benim işim oluyor. Eve gitmiş oluyorum. O evin de yerleşmesi lazım sonuçta. Az önce onu anlatıyordum. Arkadaşlar baştan sona evimi nasıl düzdüğümü, evimi nasıl böyle temizlediğimi, ablamla, annemle, Ali'yle dış sesle geçirdiğim o komik vakitleri izlemek ister misiniz? Bunu aşağıya bana yorumlara yazın. Çünkü çektim hepsini. Geçenlerde de videonun kapanışını yaptım arkadaşlar. Annemle perdeleri astıktan sonra onu da kanalıma atmak gerçekten çok istiyorum.
Bu arada taco hakkında yorum yapayım. Hiç yapamadım. Taco çok güzeldi. Yanındaki meze de çok güzeldi. Salataları da güzeldi. Bayağı beğendim ya ben bu mutfağı. Ben gene bunu 10 lira indirim söyledim kuponlu. Bu ayda kupon devam ediyor. İlk siparişi 10, ikinci siparişi 15, üçüncü siparişi 20 lira kupon kazanıyorsunuz. İlk siparişi özellikle %50 indiriminiz var. Unutmayın. O linkten gene ulaşabilirsiniz ona. Onun dışında arkadaşlar benim anlatmak istediklerim böyle çok goy goy yaptım ya. <laughs> İşimi döktüm yani size. Gerçekten iyi ki varsınız arkadaşlar. Beni dinleyen böyle bir 219 bin demeyelim çünkü herkes izlemiyor. Beni dinleyen böyle bir en az 20 bin kişinin olduğunu bilmek ne güzel bu arada. <laughs> Teşekkür ediyorum. Onun dışında arkadaşlar süreçle alakalı sormak istediğiniz, yakında düğünü olan, işte şunu nereden aldım, bunu nereden aldım diye soracak olanlar gerçekten Instagram DM'den bana ulaşsınlar. Çünkü ben çok prof oldum bu konuda. Tamam mı? Asla kazıklanmanıza izin vermem. Bunu kendime görev edindim. <laughs> O ev videosunu da bu videodan sonra atacağım. İnşallah istiyorsunuzdur. Aşağı yorumlara yazın. Gerçekten Instagram'ıma artık şu saatten sonra gelmenizi şiddetle istiyorum ve tavsiye ediyorum. Aşağıya onun da linkini bırakacağım. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İşte 10 gündür video atamayan kızın dramı buydu arkadaşlar. Çok koşturmalı ve stresli bir süreç. Bana lütfen dua edin. Her şey çok güzel geçsin. Ve tabii ki daha güzelleri sizin olsun arkadaşlar. <sighs> Öyle işte. Bu arada 13 Haziran Pazartesi günü dış çekimdeyken Instagram'a story falan atacağım yani. Bu bilginiz olsun. Sizleri seviyorum. Herkese iyi günler. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.